Gustave Eiffel tarafından tasarlanan ve heykelin içindeki yüzlerce ince bakır levhayı destekleyen dört güçlü demir sütun vardır. Eiffel daha sonra Paris'teki ünlü kuleyi inşa etmek için Özgürlük heykelinin iskeletinin tasarımını. İnşaatçılar heykelin yapımı için kullanılan 31 ton bakırı şekillendirmek için 300 çeşit çekiç kullandı. Tarihteki ilk kitlesel fonlama kampanyalarından biri sayesinde tamamlandı. Başta Bartholdi heykelin inşası için kendi ülkesinde para toplamaya başladı. Daha sonra ABD'de 120 binden fazla bağışçı heykelin tabanının yapılması için seferber oldu ve tabanını inşa etmek 500 bin doların üzerinde bir meblağa mal oldu. Bu bugünün parasıyla yaklaşık 10 milyon dolar ediyor. Heykelin tabanı Amerikalı bir mimar tarafından ayrıca tasarlandı ve Bedloe Adası'ndaki Fort Wood Kalesi'nin avlusuna inşa edildi. Burası heykel inşa edildikten 70 yıl sonra, yani 1956 yılında Özgürlük Adası adını aldı. Ancak heykel yerini almadan önce Paris'teki Monceau Parkı'nda birleştirildi. Yerliler heykeli o kadar çok sevdiler ki ona Parkın Hanımı adını. Asıl plan heykelin inşaatını 1876 yılına kadar bitirmekti. Bağımsızlık bildirgesinin imzalanmasının 100. yıl dönümünün kutlamalarına yetişmesini istiyorlardı. Fakat inşaat süreci o kadar karmaşıktı ki planlanandan daha. Heykel nihayet 17 Haziran 1885 tarihinde 300'den fazla bakır parça halinde Fransa'dan Amerika'ya geldi. Bu demir parçaları Fransız gemisi Isère'de 214 kasanın içine yerleştirdiler. Yolda gemi korkunç bir fırtınaya yakalandı ve neredeyse batıyor. Heykeli Baltimore, Boston, San Francisco ya da Philadelphia'ya yerleştirebilirlerdi. New York'un heykelin tabanı için yeterli parası yoktu ve bu şehirlerin her biri heykelin kendilerinde kalması şartıyla tüm inşaatın ücretini ödemeye. Heykelin kolu durum çözülene kadar fon bulma konularına dikkat çekme amacıyla 6 yıl boyunca Madison Meydanı'nda kaldı. Fakat heykel ABD'ye gelmeden önce heykelin başı proje için para toplanması amacıyla Paris'teki Dünya Fuarı'nda Emma Lazarus'un yazdığı The New Colossus adlı ünlü şiir heykelin içindeki bir plakaya yerleştirildi.